Aynur, Ayten, Aylin ve Ayperi aynı evde yaşayan ve farklı özelliklere sahip en yakın dört arkadaştır. Bir yaz günü Ayperi erkek arkadaşıyla buluşmak için bir saat sonrasına sözleşmiştir. Ayperi hemen kendisine hazırlanma programı oluşturmuş ve bunların en başına da duş almayı eklemiştir. Ne yazık ki evlerinde bulunan tek banyoda doludur. Banyoda bulunan arkadaşının çıkmasını bekleyen Ayperi bu sırada giyeceği kıyafeti seçmeye karar verir ve odasına yola koyulur. Ayperi belli bir zaman geçtikten sonra ise banyonun boş olduğunu görerek duş almaya girmiştir. Ama arkadaşlarından birisi ona haince bir şaka düzenlemiştir ve şampuanına zor durulanan bir saç yağı koyar. Uzunca bir süre saçını arıtmaya çalışan Ayperi saçını yağdan arındırdıktan sonra banyodan çıkar ve üzerine kıyafetlerini giydikten sonra arkadaşlarını yanına çağırır. Sonrasında ise kendisine böyle hain bir şakayı kimin yaptığını sormuştur. Bunun üzerine Aylin, "Biliyorsun ki bugün çamaşır yıkama günüm ve yemek yapma sırası bende. Normalde böyle bir şakayı benden bekleyebilirsin ama ben yapmadım. Hatta gitmem gerekiyor çünkü ocakta yemek var," demiştir. Ayten ise, "Ben sen çıktıktan sonra saçlarımı yıkadım ama benim şampuanımda bir şey yoktu. Sana böyle bir şeyi kim yapar ki? Herhalde bir yanlışlık olmalı," demiştir. Son olarak Aynur'sa, "Böyle lüzumsuz şakalarla işim olmaz. Biliyorsun ki yaz okulu sınavlarım var. Bu yüzden de geometri çalışıyordum," demiştir. Peki masum olduğunu iddia eden bu üç arkadaştan hangisi Ayperi'ye bu hain şakayı yapmıştır? Bu hain şakanın tek sahibi tabii ki de Ayten'dir. Banyodan yeni çıktığını söylese de şu anda saçları kurudur. Ve zaten şakacı ev arkadaşı bu hain planı Ayperi banyoya girmeden önce yapmıştı. O saatlerde ne yaptığını da açık bir şekilde söylememiştir. Türkçe öğretmeni Şermin Hanım tahtaya bir şifreleme tekniğiyle iki C bir I O şeklinde bir yazı yazmıştır. Ve öğrencilerinden bu şifreyi çözüp kağıda doğru bir şekilde yazacak olanlara yüksek bir geçme notu vereceğini söyler. Bu söyleminden sonra ise tahtaya bir H yedi G V, bir haftada yedi gün var, K dört sıfır Y, kılı kırk yarmak yazmıştır. Şermin öğretmen tahtaya yazdıklarının ise bir ipucu niteliğinde olduğunu onlara söylemiştir. Ve öğrencilerine dönüp, "Size verdiğim şifrelemelere bakarak tahtadaki şifreyi çözüp kağıda yazabilir misiniz?" diye sorar. Peki sizce öğrencilerin geçerli bir not alabilmesi için ellerinde bulunan bu kağıtlara ne yazması gerekmekte? Süreniz başladı.
Öğretmenin tahtaya yazdığı şifreli teknikte iki cambaz bir ipte oynamaz yazmakta. Seyfi, hayvan klonlayan bir bilim insanının büyük laboratuvarında asistan olarak işe başlamıştır. Birkaç gün sonra ise Seyfi, laboratuvarda tuhaf işlerin döndüğünü fark etmiş ve bilim insanını takibe almıştır. Seyfi bilim insanını takip ettiğinde hayatının büyük şokuyla karşılaşır. Bilim insanı laboratuvarda tehlikeli insan klonluyordur. Gördükleri konusunda büyük dehşete düşen Seyfi bu laboratuvardan kaçmaya karar verir ve hemen kapıya doğru ilerlemiştir. Kapıya doğru geldiğinde ise kapı sisteminin kilitlendiğini fark eder. Seyfi'nin kapıyı açabilmesi için kapıya bir şifre yazması gerekli fakat kapıda sayılar değil çeşitli görseller bulunmakta. Bu görselleri şu an görüyorsunuz. Peki Seyfi kapıyı açabilmek için bu görsellerin hangisine sırasıyla basmalı? Size verdiğimiz süre başladı. Adı üstünde kapının kilidine kilit yazmalı. Bunu da kaktüs, istiridye, lamba, istiridye, tabure görsellerine basarak yapabilir. Bu kelimelerin baş harflerine bakarsanız kilidi göreceksiniz. Şimdi ise videomuza farkları bulmanız gereken sorularla devam ediyoruz. Peki size verdiğimiz bu iki görsel arasındaki farkları bulabilir misiniz? İki resim arasındaki sekiz fark işte burada. Yine sizlerden bu iki resim arasındaki farkları bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen bu sürede bu yedi farkı bulabilecek. İki resim arasındaki farkları sizler için gösterdik. Belli bir köpeğe ait resmin bulunduğu bu iki resim arasındaki üç farkı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. İki görsel arasındaki üç fark işte burada. Şimdi ise sizlere kedi, domuz ve atın bulunduğu bu görseli vereceğiz. Peki sizler bu hayvanların değerlerinin toplamını bulabilir misiniz?
Kedi on, domuz on altı ve son olarak da at beş değerine sahiptir. Böylelikle bunları topladığımızda sonuç otuz bir eder. Bu görselde ise sizlerden daire, altıgen ve eşkenar üçgenlerin bulunduğu bu geometrik şekillerin değerini ve son denklemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Dilerseniz doğru sonuca ulaşabilmek için videoyu da durdurabilirsiniz. Daire sekiz, altıgen on yedi ve eşkenar üçgen ise dokuz değerine sahiptir. Son olarak bunları yerine yazdığımızda sonuç otuz dört çıkar. Bu sorumuzda ise sizlerden penguenin, kedinin ve baykuşun değerini bulmanızı ve son denklemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Penguen on, kedi beş ve son olarak baykuşun değeri ise birdir. Son denklemde bunları yerine yazarsak sonuç elli bir. Yeşil dairelerin bulunduğu bu görselde bir harf gizli. Peki size verdiğimiz sürede bu gizli harfi bulabilir misiniz? Gizli olan harf X harfi ve işte burada. Bu seferse sizlere kırmızı bu daireleri vereceğiz. Peki size verdiğimiz bu dairelerin içerisinde hangi harf gizli? Süreniz başladı. Bu dairelerin arasında gizli olan harf M harfi. Peki kimler bu harfi görebildi? Şimdi ise sizlerden farklı olan emojiyi bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre içerisinde bakalım kimler farklı olan bu emojiyi bulabilecek. Farklı olan emoji işte burada bulunmakta. Yine sizlerden farklı olan emojiyi bulmanızı istiyoruz. Peki kimler farklı olan bu emojiyi bulabilir? Bulmanızı istediğimiz farklı olan emoji resmin sağ üst köşesinde bulunmakta. Geldik son emoji sorumuza. Size verdiğimiz gülen yüz emojilerinin bulunduğu bu görselde farklı olan emojiyi bulabilir misiniz?
Size verdiğimiz bu emojiler içerisinden farklı olan emoji sol üst köşede. Geldik son sorumuza. Size vermiş olduğumuz bu görselde ise iki tane anne bulunmakta. Peki resme daha dikkatli bakarak hangi annenin daha deli olduğunu bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Daha deli olan anne soldaki bu annedir. Sağdaki anne her ne kadar masum görünmese de hatasını düzelterek bir daha tekrarlanmama olasılığı bulunmakta. Peki siz deli olan anneyi doğru tahmin edebildiniz mi? Cevaplar kısmında buluşmaya ne dersiniz? Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.